Hepinize merhaba. Bu hafta aslında geçtiğimiz haftanın bir devamı. Geçen hafta Sey'in iki tane kahvesini denemiştik. Bu hafta da Prodigal'ın kahvelerini deneyeceğiz. Bu kahveler çok aslında denemeyi heyecanla beklediğim kahveler. Çünkü bir tanesini orada içtim. Onu o yüzden bugün denemeyelim. Şu La Florida çok iyi kahve. Deneyeceklerimizden ilki Lugmapata, İkincisi de Ponderosa. Bu arada kahvelerin üzerinde yazan bu Lot yedi, Lot altı olan da Cup of Excellence'daki sırası, yani Ecuador Cup of Excellence'ın altıncısı Lugmapata, Ponderosa da yedincisi. Bence hemen demleme kısmına geçelim. Ben hazırlıkları yapıp geldim. Şimdi videoyu düzenlerken fark ettim, bu ikinci bölümde çenemin altında şöyle bir kahve lekesi var. Bu şimdi birazdan beğenmeyeceğim bir kahve olacak. Hiç beğenmeyeceğim bir kahve olacak. Onda epey bir çaf vardı. O çafı üflerken kafamda kahvenin içine sokmuşum. Ama bu videoyu bu şekilde yayınlıyorum. Hata yapabiliriz. Normal. Ben de yapmışım. Çok dikkatinizi dağıtmaz umarım. Kahveleri nasıl demleyeceğim? on üç gram kahve, iki yüz gram yüz üç P P M T D S değerine sahip su var. Klasik Apple kullanıyorum. yüz elli beşlik kalite filtrelerle ve iki döküş yapacağım. yüz yüz şeklinde. Bu taraftan beklentim fazla. Bunu baştan söyleyeyim. İlk döküşlere başlıyorum. Basmama gerek yok çünkü Fellow otomatik kendisi algılıyor ve süreyi başlatıyor. Tartının herhalde en güzel özelliği bu bence. Çok müthiş bir şey değil ama olsun. Şimdi Lugmapata'dayız. otuzda yaklaşık ikinci döküşe başladım. Bu arada Fellow O D ikide beş kalınlığında öğüttüm. Komandantı yaklaşık yirmi üç yirmi dört klik gibi bir rakama denk geliyor. Evet, Ponderosa üçte tamamlandı. Bunu da aynı şekilde iki elli beş diyebiliriz Lugmapata'ya da. Şimdi en zevkli kısma geldik.
Bu arada ilk beklentimin düşük olduğu Lugmapata'dan başlayalım. Bu arada bu kahvede o iki bölüm önce bahsettiğim çaflardan epey vardı. Genelde şimdiye kadar o çafların olduğu kahvelerden çok iyi sonuç aldığım pek olmadı. Bakalım buna durum nasıl olacak. Daha hiç diğerini denemeden net söyleyeyim. Bu kahvenin çok bir olayı yok. Özellikle o daha önce denediğim o dört numara olan La Florida ile hiçbir alakası yok. Normal bir kahve segmenti denendiği zaman da vasat bir kahve. Hiç yani ikinci kere düşünmeye, denemeye falan bile gerek yok. Burada ama koku değişik. Bu kahve çok iyi. O pahalı kahve tadı da bu kahvede var. Yani Cup of Excellence'ın altıncısı ile yedincisi arasında bu kadar fark olması da gerçekten ilginç. Bambaşka dünyada bu iki kahve. Kahve çok meyvemsi, çok tatlı, gövdesi de güzel. Şarabımsı bir gövdesi var. Asitesi bir tık geride. Çok başarılı bir kahve olmuş. Yani bundan sonra bir daha deneyeceğim ama artık zaten ben de bu ara hayal kırıklığı yaratan kahvelerin tadı var bu kahvede de. Bunu ben daha önce işte Manhattan'da da yaşadım, Duck'ta da yaşadım. Böyle sevdiğim ve beklentimin yüksek olduğu kavurucular diyeyim. Bir asidite oluyor. Gövde bir cılız oluyor. O mouthfeel dedikleri hadise, o ağız doldurma kısmı kesinlikle olmuyor. Biraz asiditesi olan, böyle limon asiditesine benzeyen bir asit de var. Böyle şırıl şırıl bir kahve. Yani bu sette konacak bir kahve kesinlikle değil bu. Ama en azından üçte iki gerçekten çok iyi. Çok karakterli güzel kahve olmuş. Ve ben bu kahveyi hatırlarım, unutmam. Zaten o dört numara olan La Florida için almıştım ben bu seti. O böyleyse diğerleri de iyidir diye ama dört La Florida çok iyi. Yılın ilk üçüne girer. Ponderosa Cup of Excellence'ın altıncısıymış Ekvador'da. Bu kahvede bu senenin bence ilk onuna girer. Ama şu kahve hiç dediğim gibi konuşmaya bile gerek yok. Aynı pakete koymak bile bence anlamsız. Daha önce ben Prodigal'ın bir Etiyopya'sını denemiştim. Almıştım yani çekirdeği. O kahve de öyle çok ekstra bir kahve değildi. Normal bir Etiyopya'ydı. Ki Scott Rao benim sevdiğim kahve ürünlerinden biri. Yaklaşımını, kahveye bakışını sevdiğim olan grupta. Ama şu kahveyle ne yapmaya çalıştıklarını hiç anlamadım açıkçası. Zaten hiçbir kişiyi de, şirketi de, yapıyı da ne derseniz deyin bence çok gözle büyütmeye gerek yok. İyi olan taraflarını alkışlamak gerekiyor. Bu tarafta olduğu gibi kötü olan taraflarını da bence söylemek gerekiyor. Bu haftalık benden bu kadar. Önümüzdeki hafta Perşembe akşamı sekizde tekrar görüşürüz. Artık hangisini içeceğim zaten çok bariz. Şunu içmeyeceğim yani direkt lavaboya doğru gidiyor.